Sayın seyirciler, oyun sırasında fotoğraf çekilmemesini ve cep telefonlarının kapalı tutulmasını önemle rica ederiz. Oyunumuz başlamak üzeredir.
Yani Türkiye'de tiyatro yapmak biraz riskli bir şey. Yani çok fazla oyun seyretmeye çalışıyoruz. Çok fazla seyrediyoruz. Şu an üçümüz de psikoloji okuyoruz.
Evet.
Evet.
Yine çok kişiselleşemiyoruz biz aslında.
<laughs> Evet.
Küçük bir odada bir buçuk sene sürekli o odaya kapandık. Biraz izole olduk ve hani...
Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
bulduk.
<laughs>
Ee, hızlıca oyunla ilgili bilgi almak isterim.
Ben başlıyorum.
Seninle başla.
Oyunumuz kehanetlerle dolu bir krallıkta gizli saklı yaşayan üç cadı kız kardeşin hikayesi. Müzikli bir gotik drama. Yani spoiler vermeden böyle. <laughs>
Ee, sahneye çıkış aşamalarından da biraz bahseder misiniz?
Sahneye çıkış aşamaları e, önce yazmakla başladı bizim işimiz. Bir buçuk sene kadar yazdık.
Evet.
E, sürekli yazdık, sürekli değiştirdik. Sonrasında da bir cesaret, hani artık sahneye koymanın vaktinin geldiğini düşündük. Bir cesaret öyle çıktık.
Prova süreçlerimiz oldu.
Denemek istedik. Prova...
Bu sizin ilk oyununuz.
Evet.
E, yazmak biraz da zor bir iş.
Evet, ilk deneyimimizdi.
Evet.
Evet, zorlandık mı yazarken?
Ee, çok fazla aslında araştırma yaptık. Hem seçtiğimiz konuyla alakalı hem de yazmakla alakalı.
Evet.
En büyük işte sana düştü.
Hanginiz daha çok yazdınız diyeyim?
Yazmada biraz...
Eyşan tabii ki.
Yani sadece yazımı ama yani genel hatlarıyla hep birlikte karar verdik.
E, evet.
Yazma sürecinde sizin esinlendiğiniz bir şey var mı? Yani neden böyle bir hikaye seçtiniz?
Şöyle, e, bize işte eğitim aldığımız dönemlerde hocalarımız falan bizi hep Macbeth'in cadılarına benzetirdi. Öyle seslenirlerdi. Biz de e, Macbeth'i okuduk. Macbeth'in cadıları çok hoşumuza gitti. Ve onlarla ilgili bir şey yapmak istedik.
Zorlandık mı ya? Bu, bu yazma süreci benim çok dikkatimi çeken bir şey. Yani o, o süreci biraz açalım mı?
Çok zordu. Şöyle zordu.
<laughs>
Üçümüzün aynı anda sürekli buluşup yazması gerekiyordu ve zaman bulamıyorduk ya da...
İşte hepimizin aynı anda aslında psikolojisi de çok müsait
Evet.
Etkilendik.
olmuyordu. Küçük bir odada bir buçuk sene sürekli o odaya kapandık. Biraz izole olduk ve hani tüm sosyal hayatımızdan vazgeçip bu oyunu yazdık.
Yani sürekli işte beğenmedik yazdığımız şeyi değiştirdik, değiştirdik. Yani ve bitmiş bir oyunu sürekli değiştirmek de çok zor. Hani üzerinde düzenleme yapmaktan çok başa aldık. Hiç durmadan başa alınan bir
Ya,
Ve bu süreçte bir sürü kitap okumamız gerekiyordu.
şeye döndü.
Yazarlıkla ilgili olsun ya da oyunlar olsun. Bunları da hani mesela birimiz okuyordu, ötekiler dinliyordu. Sonra öteki kitabı başkası okuyordu, ötekiler dinliyordu. Çok hani sıkıldığımız zamanlar oldu.
şu an üçümüz de psikoloji okuyoruz.
Evet.
Evet.
Yine çok kişiselleşemiyoruz biz aslında.
<laughs> Evet.
Ee, öncesinde de yine hepimiz, e, hem Müjdat Gezen'de hem de Sadri Alışık'ta yaklaşık dört sene tiyatro eğitimi aldık.
Öyle.
Öyle oyunculukla ilgili eğitimlerimiz o şekilde.
Psikoloji okurken bir tiyatroyla ilgileniyorsunuz. Yani bunun bir özel sebebi var mı?
Evet, korona sebebiyle aslında psikolojiye yöneldik daha çok. Hani elimizde bir altın bilezik olsun maksadıyla.
Hem de oyunculuğa da katkısı olacağını hem hocalarımız söylüyordu psikoloji okumanın karakter yaratmada.
Evet.
O yüzden hem de farklı bir işimiz de olsun istedik tiyatro dışında.
Müjdat Hoca da zaten öncesinde, seneler önce eğitim alırken demişti, mutlaka elinizde bir başka mesleğiniz olsun, e, besleyecek bir mesleğiniz olsun oyunculuğu demişti. Açıkçası onun da sözleri etkili oldu bayağı.
Oyunda kadın olmanın zorluklarından bahsediyorsunuz. Hatta oyun özetine baktığımız zaman da kadın olmak lanetlenmek değil mi?
<laughs>
Sizce de gibi bir sorunuz var. Ee, sizce kadın olmak lanetlenmek mi?
Değil. <laughs>
Öyle düşünmüyoruz aslında ama e, esinlendiğimiz kitap Malleus Maleficarum ve Orta Çağ'da rahiplerin elinde gezen bir kitap.
Orta Çağ'da aslında kadınların sadece kadın oldukları için cadı adı altında yaftalanıp, yani aslında dünyanın varoluşundan beri kadınlar belli şekilde yaftalandı ve çeşitli işkencelere maruz kaldı. Bunu eleştirmek için kullandığımız bir slogan, kadın olmak lanetlenmek değil mi?
Öyle düşünmüyoruz aslında. <laughs>
<laughs>
Neden cadı temalı bir oyun yazmak istediniz? O evren içinde olmak istemenizin sebebi özel olarak?
Evet.
Bir sürü kitap vardı bizim evde. E, işte paganizmle alakalı olsun, e, paganla, paganlarla alakalı olsun. İşte böyle iksir e, dekorları falan. Şunlar aslında benim odamın şeyleriydi yani.
Çoğu.
<laughs>
Tarotlar onun ilgileniyor. Hepsi aslında onun çok ilgi alanına giren şeyler.
İlgi alanı.
<laughs>
Oradan da biraz esinlendik gibi oldu.
Ya ilgimiz var böyle spiritüel şeylere. Hem de Macbeth'in cadılarından da zaten cadı hikayesi kesin de.
Evet.
Bizim için çok iyi oldu cadı.
Yazalım, oynayalım dediniz.
Evet.
Evet.
Çok iyi yaptınız. Ee, Eyşan ve Eylül iki kardeş.
Evet.
Evet.
Ee, Aylin
Kuzen.
Kuzen. Hı hı.
kuzensiniz. Aileyle birlikte bir şeyler yapmak e, biraz zor aslında hepimiz için.
<laughs>
Siz zorlanmıyor musunuz? Zorluk yaşıyor musunuz? Avantajı ya da dezavantajı?
Hayır aslında biz zorlanmıyoruz.
Şu an için bir dezavantajını görmedik.
Ya aileyle iş yapmak zor bir şey aslında.
Evet. Daha çok,
Hep öyle söylenir ama biz hiç öyle bir şey yaşamadık. Tam tersi bence avantajını görüyoruz.
Evet.
evet, daha çok avantajını gördük.
Ya birbirimizi çok iyi tanıdığımız için ve hani çok sevdiğimiz için hiç böyle oyunda ya da işte
Yani birbirinin önüne geçme durumu olmuyor. Kıskançlık aramızda hiç yok. Çünkü küçüklükten beri birlikteyiz.
kardeş gibiyiz.
O yüzden daha çok avantajını.
Sürekli yan yana olmamızın da çok faydası oluyor çalışabilmemiz için.
Yani tek bir beyin gibiyiz aslında.
E
Hani.
Evet.
artık tek yani <laughs> gerçekten öyleyiz. Üç bedende bir ruh gibi olduk yani. <laughs>
Ee, örnek aldığınız ve idolüm budur dediğiniz tiyatrocular var mı?
Yani,
Rol modeller?
Yani beğendiğimiz tiyatrocular var ama idol
Tabii ki var. Hani
yani çok fazla oyun seyretmeye çalışıyoruz. Çok fazla seyrediyoruz.
herkesten bir şeyler kapmaya çalışıyoruz aslında. Hani spesifik bir isim değil ama herkesten.
Herkesin izleyip aslında onlardan bir şeyler öğrenmeye çalışıyoruz.
Ben biraz gelecekte ne yapmak istediğinizi de sormak istiyorum. Hedefleriniz ya da varsa önünüzde yeni projeleriniz, yeni bir oyun yazıyor musunuz mesela?
fikrimiz var ama şu an yazmıyoruz. Ee, oyunculuktan devam etmek istiyoruz. Yani ben öyle istiyorum.
<laughs> Biz de öyle istiyoruz.
<laughs> Ama biz şu an tek.
Ama biz üçünüzü bir alıyoruz.
<laughs> Evet.
<laughs> Üçümüz adına konuş. Şey, e, yazmak istediğimiz bir oyun var. Kafamızda planladık.
Hı hı.
Yani temel hat, ana hatlarıyla oluştu diyebiliriz.
Malleus'u daha da büyütmek istiyoruz. Hem prodüksiyon olarak hem de yani öbür sezona daha böyle farklı bir Malleus'la gelmek istiyoruz.
Önceliğimiz
Ee, başka bir oyun fikrimiz de var. Önümüzdeki sezon. Bak yani hayal ediyoruz şu an, öyle net bir şey yok.
ama önceliğimiz Malleus'u e, sezon son sezondan sonra, bu sezondan sonra revize edip daha iyi yerlere getirmek, e, daha iyi sahnelerde çok daha fazla görünmek.
Evet.
İzleyiciden nasıl tepkiler alıyorsunuz? Var mı böyle çok enteresan dediğiniz bir anınız ya da komik bulduğunuz bir an?
Genelde
Em,
yani bazı seyirciler çok hoşlarına gidiyor ve hani üçüncüye gelen
evet.
Evet.
e, peşinizi bırakmayacağız, çok hoşuma gitti. Genelde konservatuvara hazırlanan öğrenciler bunu yapıyor. Çünkü hani herhalde hoşlarına gitti bizim böyle bir cesaret göstermemiz. Kendi, evet.
Bizim yaş grubumuzdaki gençlerin özellikle böyle çok böyle hoşlarına gidiyor bizim böyle kendi kendimize bir şey yapıyor oluşumuz.
Hani sizi izleyelim, hani biz de hazırlanıyoruz, biz de bu tarz bir şey yapalım diyen çok oluyor. Üçüncüye gelen var.
Bizi işte kendi oyunlarına çağıranlar oluyor falan.
Evet.
Öyle tanışıyoruz. Çok hoşumuza gidiyor.
Birbirimizin oyunlarına gidiyoruz, destek oluyoruz. Genelde hep olumlu dönüşler aldık.
Yani gençlerin dışında böyle tiyatroda böyle hani gerçekten yer edinmiş kişilerden de genç olduğumuz için yine bizi destekleyici yorumlar alıyoruz. Genelde negatif yorum hiç neredeyse almadık.
Yani çok denk gelmedik, tek
Böyle tek tük belki.
Çok nadir yani.
tük. O da hani gerçekten girmiyor ya da
İlgi alanına girmiyor falan gibi.
O kadar da olur.
çok ya da çok yüksek bir beklentiyle geliyorsa, çünkü afiş falan böyle insanlar afiş böyle genelde afiş için öyle yorumlar alıyoruz.
<laughs> Evet, çok ilgisini çekiyor seyircinin.
Afişi de siz mi yaptınız?
Evet. E, benim abim var.
Ya abisi yaptı.
O e, yapay zekayla böyle şeylerle ilgileniyor. O yaptı.
Şimdi konservatuvar öğrencileri geliyor dediniz.
Hı.
Ee, o zaman buradan onlara da belki bir şeyler söylemek istersiniz. Tiyatro yapmak isteyenlere özellikle.
Hı hı. Yani Türkiye'de tiyatro yapmak biraz riskli bir şey. Ee, yani
Seyirciye kendini sevdirmek, sürekli salonu doldurabilmek, fazla kişi oynayabilmek zor. Biz de çok çaba sarf ediyoruz ama
Ee, yani birazcık yani risk almak gerekiyor eğer tiyatroyu seçmek istiyorlarsa. Ee,
yani selam anı geldiğinde biz çok her selama çok mutlu çıkıyoruz.
evet.
Evet.
Yani iyi ki çabalamışız, iyi ki vaktimizi
Evet.
Onu da soracaktım aslında, yani sahnede olmak ne demek sizin için?
harcamışız.
Çünkü çok heyecanlı anlatıyorsunuz.
Evet.
Evet.
Dolayısıyla hani o oranın başka bir anlamı var. Sahneye çıktınız. O hisler.
Çok seviyoruz.
İlk oyunda neredeyse ağlayarak
<chuckles>
E, biz ilk oyundan önce <laughs> ağladık böyle, çok duygulandık çünkü o yazım aşamaları <laughs> tam böyle her şey gözümüzün önünden geçti.
çıkıyorduk. Arkada e, tam çıkmadan önce. Ve ilk oyunda hep böyle akrabalar, arkadaşlar vardı. Hani çok heyecanlıydı.
Premier.
Hani onların önünde bir şey oynamak çok heyecanlıydı. Sonrasında ilk kez e, farklı insanlar gelmeye başladığında aa dedik, hani bizi izlemeye geliyorlar.
Biz
Evet.
Biz çünkü hani premierde hep tanıdığımız insanlar olduğu için premierimizde hani şey dedik, hani gerçek seyirciye çıkmak nasıl bir şey? Ben çık, ilk izlemeye geldiklerinde hani insanlar bizi izlemeye geldi.
İkinci,
Çok şaşırdık.
Zaten biz yazarken de hani o bunu aldığımız dönemde ge- olmayacak herhalde ya dediğimiz anlar olduğu için hani olduğu ilk gün çok hani aa oldu
Çok pes ettik.
evet, bir anda aa oldu dedik, hani kostümler hazır, her şey hazır.
olmuştuk.
Bir baktık.
Evet. Seyirci hazır. <chuckles>
<laughs>
Sahnedesiniz.
Bir baktık sahnedeyiz. Çok değişikti.
Evet, çok özel bizim için o yüzden sahneye çıktığımız her gün.
Her yani selama çıkışımızda bugün de bitti. Arkada bir öyle bir cümlemiz var. Hani bugün de bitti diye
Evet.
Aa, evet.
<laughs>
çıkıyoruz ve çok mutluluk veriyor.
Mutlu dönüyoruz her sahne çıkışı.
Ee,
Ee, yaz sezonu da devam etmeyi planlıyoruz aslında.
Evet.
Yaz turnesi.
evet. İstanbul'da değil ama e, şehir dışında
Şehir dışında planlarımız var.
Evet, çok isteyen olmuştu sezon boyunca ama yap ayarlayamadık e, sezon içinde turne.
turne düşünüyoruz.
Yazın turnemiz olacak. Tarihler kesin değil, şehirler de kesin değil.
Zaten e, tarihleri netleştiği zaman da Instagram sayfamızdan duyuracağız.
Çok teşekkür ederim.
Biz
Biz
Biz teşekkür
teşekkür ederiz.
teşekkür ederiz.
ederiz.
<laughs>
<laughs>